Merhaba arkadaşlar, Sony'nin amiral gemisi kablosuz oyun kulaklıklarından INZONE H9 inceleme için bize konuk olacak bugün. PlayStation 5'in beyaz rengiyle senkronize şekilde sadece beyaz renkte üretilmiş bir kulaklık var karşımızda. Ama kendisi tabii ki sadece PlayStation için üretilmiş bir kulaklık değil, aynı zamanda bilgisayarınızda ve Bluetooth cihazlarla da kendisini kullanabiliyorsunuz. Sony'ye ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek hemen kutu açılışımıza geçelim. Kendisi hakkında konuşacağımız çok fazla şey var çünkü. Kulaklıktan önce kutudan neler çıkıyor onlara bir bakalım. Sağ tarafta USB-C, USB-A şarj kablosunu görmekteyiz. 1,5 metre uzunluğunda bu kabloyla sadece şarj edebiliyorsunuz. Yani kablolu kullanım gibi bir şey söz konusu değil. Kulaklık sadece kablosuz olarak kullanılabilmekte. Üstteki kutuya bakalım, onda neler var. Onun içinde de INZONE çıkartmalarıyla kullanım kılavuzu ve garanti kağıtları bulunmakta. Aşağıda USB dongle yerini almış. Kablosuz kullanım için kendisini bilgisayarınıza ya da PlayStation 5'inize takıyorsunuz. Gördüğünüz bu switch'te de hangisinde kullanıyorsanız switch'i ona getiriyorsunuz ve o şekilde de bağlantıyı yapıyorsunuz. Ama tabii bende PlayStation 5 yok, PlayStation 4 var. Onunla denedim, onda da sorunsuz çalıştı. Ama PlayStation 5 ile ilgili farklı özellikler de var. Az sonra bundan bahsedeceğiz. Xbox'da bu kulaklığı kullanamayacağınızı da söylemiş olalım. Kutu içeriği bu şekilde. Şimdi kulaklığımıza yakından bakalım. Toplam 330 gram ağırlığa sahip kendisi. Yani bayağı hafif diyebilmekteyiz. Bembeyaz renkte bir kulaklık dedik ama tabii menteşeler, kafa bandı ve kulak pedleri hariç bu şekilde bembeyaz renkte kendisi. Yani PlayStation 5'in gamepad ve siyah beyazlarıyla resmen bir takım gibi görünecektir. Yumuşak, kulağa tam oturan deri kulak pedleri bayağı kaliteli yapıda. İlk olarak şunu söyleyelim. Kulağımda saatlerce kalmasına rağmen pedlerden kaynaklı bir rahatsızlık ya da rahatsız edici bir terleme falan kesinlikle olmadı. Zaten dokunduğunuz anda bile yumuşaklığından kalitesi belli olmakta. Aynı şekilde kafa bandı da benzer yumuşaklıkta ve zaten hafif kablosuz bir kulaklık olması sayesinde de başınızın üstünde bir tuğla taşıyor gibi hissetmiyorsunuz. Konfor açısından kesinlikle tam puanı hak eden bir kulaklık olmuş. Kulak kısımları dönebilir yapıda ve ileri geri biraz hareket kabiliyetleri var. Bu da hem kullanım açısından rahatlık sağlayan bir durum hem de yere düşme durumu falan her kulaklığın başına gelebildiği için darbeyi bu şekilde de emebilmesi güzel. Yükseklik ayarı yine yeterli seviyede, yani benim başıma olur mu, rahat eder miyim diye düşünmenize gerek yok. Ayar mesafesi bayağı uzun olmuş. Ben gerçekten beğendim bu konuda.
Mikrofon tak çıkar yapıda değil, kulaklığın üstünde duruyor. Kullanmadığınız zamanlarda yukarıya kaldırıyorsunuz ve kullanacağınız zaman da aşağıya indirdiğinizde hafif bir tik sesi duyulacak. O zaman mikrofon da aktif duruma geçmiş oluyor. Kullanmayacağınız zaman kendisini yukarıya kaldırıyorsunuz. Tak çıkar mikrofon olsa tabii daha iyi olurmuş ama oyun için kullanımda herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Teknik özelliklerde zaten az sonra kendisine bakacağız ve kendisini ayrıntılı şekilde de test edeceğiz. Kontrol kısmı en önemli konulardan biri. Neleri kontrol edebilmekteyiz? Şimdi onlara bakalım. Sol alt tarafta, yani mikrofonun olduğu bölümün altında ses açıp kapatma tekerleği bulunmakta. Tekerlek dönüşünün limiti yok. Yani üst seviyeye veya alt seviyeye geldiğinizde yine dönmeye devam ediyor ama size limite geldiğinizin sesini de hoparlörden vermekte. Onun altında ortam sesiyle gürültü engelleme modu arasında geçiş yapabileceğiniz tuş yer almakta. İsterseniz bu tuşla, isterseniz de yazılım üzerinden gürültü engelleme modunu aktif edebiliyorsunuz. Daha detaylı olarak zaten bahsedeceğiz bu konudan. Hemen altında şarj girişi yer almakta ve şarj girişinin altında ise şarj ledi yer almış. Sağ tarafa gelirsek burada ilk olarak oyun sesleriyle bu sohbet seslerinin dengesini ayarlayabileceğiniz tuş var. Bu önemli çünkü bazen oyunun sesi arkadaşlarınızla iletişim kurmanıza engel olabilmekte ya da tam tersi yaşanabiliyor. Dengeyi işte bu tuşlarla ayarlıyorsunuz. Hemen altında Bluetooth cihazlar için bağlantı tuşu yerini almış. Bu tuşa tek basış oynatma ve duraklama için, ayrıca aramaları da yanıtlayıp sonlandırmaya yaramakta. Çift basış bir sonraki parçaya atlamayı sağlıyor ve 3 kez basma bir önceki parçaya geçiş için. Mesela 2.4 GHz kablosuz bağlantı kuruluyken Bluetooth üzerinden akıllı telefonunuza da bağlanabiliyorsunuz. USB kablosuz bağlantısını kullanarak hem oyun oynayıp hem de Bluetooth üzerinden akıllı telefonla arama veya sesli sohbet yapma imkanınız var. En altta da güç düğmesi tuşu yer almakta. Güç düğmesi tuşuna bastığınızda beyaz led ışıkların yandığını göreceksiniz. İsterseniz yazılım aracılığıyla da bu ledin hiç sönmemesini sağlayabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantı yaptığınızda ise bu led mavi şeklinde yanacak. Onu da ayrıca söylemiş olalım. Neden diye şaşırmasın bilmeyen arkadaşlar. Kulaklığın beğendiğim noktalarından biri ise sağlamlığı oldu. Bildiğiniz gibi benim neredeyse her kulaklık incelemesinde en çok dikkat ettiğim konulardan biri bu kafa bandıyla kulak kısmının birleştiği yerler olmakta. Çünkü kulaklıklar en çok bu noktadan kırılmaktalar. Bu kulaklıkta da bu kısım iyice test edildi tarafımdan ve uzun süreli kullanımlarda falan böyle kırılma ihtimali bence sıfıra yakın. Anca bilerek ve isteyerek veya da düşürerek kırmanız gerekmekte. Narin bir yapısı yok, yani sağlamlık testimizden de kendisi sorunsuzca geçti.
Evet, tasarımla birlikte kontrolcülerin yerleri ve ne işe yaradıklarını da gösterdik. Şimdi artık sıra kendisinin teknik özelliklerinde. Sony INZONE H9 40 mm dome tipi neodymium magnet sürücülerle gelmekte. Aynı zamanda düşük frekansların yanı sıra son derece yüksek frekanslı sesleri yüksek uyumlulukta üretmesini sağlayan PET film diyaframına sahip. Frekans tepkisi 5 Hz ile 20.000 Hz arasında, çift yönlü ortam sesi modu 100 Hz ile 8000 Hz arasında, 2.4 GHz kablosuz ve Bluetooth 5 desteği bulunmakta. İkisini aynı anda kullanabileceğinizi söylemiştik. Pil ömrü gürültü engelleme modu kapalı iken kesintisiz müzik çalma şeklinde 32 saat olarak söylenmiş ama benim testimde ben o süreyi bayağı bir aştım ve hala da şarj bitmemişti. 10 dakikalık şarjla da 1 saat kullanabiliyorsunuz kendisini. Bu da önemli artılarından biri. Aktif gürültü engelleme modunun iyi çalıştığını söyleyebilmekteyim. Bundan daha iyi aktif gürültü engelleme modu olan bir tek cihaz incelemeye gelmişti. Onun haricinde yine aktif gürültü engelleme özelliğini beğendiğim bir kulaklık oldu INZONE H9. Çift gürültü engelleme sensörü de gayet iyi çalışmakta. Ama kapı zili olsun, telefon sesi olsun ya da birilerinin size seslenmesi olsun, yani bunları duymak istiyorsanız da hemen ortam seslerine tek tuşla geçerek dış dünyayla ilişkinizin kesilmesini de engelleyebiliyorsunuz. Mikrofonu yukarıya kaldırarak kendisini devre dışı bırakabileceğinizi söylemiştik. Discord onaylı bir mikrofonu var ve oyun için üretilmiş bir kulaklık olsa da yine arkadaşlarınızla rahat iletişimde olabilmek için oyun adına gerekli olan kaliteyi size sunmakta ama tabii ki amacı dışında, yani yayın kalitesinde bir mikrofon beklememek lazım kendisinden. Hatta yeri gelmişken kendisini test edelim. Bakalım verilen iletişim görevini en iyi şekilde yerine getirebiliyor mu? Şimdi hep birlikte bir dinleyelim.
Şu an Sony INZONE H9'un mikrofonundayız. Dediğimiz gibi amacı iletişim olan bir mikrofon için kendisi yeterli seviyede. Headsetlerde zaten yayın kalitesinde mikrofon pek beklemeyin. Çok nadir olarak bazılarının mikrofonu çok üst düzey olabilmekte. Ama bu mikrofon yine de ortalamanın üstünde kaliteye sahip diyebilmekteyiz. Amacı doğrultusunda bence görevini yerine getirmiş. Tabii ki takdir sizlere ait.
Geldik yazılım desteğine. Bilgisayarda kullanacak arkadaşlar için önemli bir yazılım desteği var kulaklığın. Yazılım üzerinden equalizer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Uzamsal ses ayarını açıp kapatabiliyorsunuz. Gürültü engelleme ve ortam sesleri arasındaki geçişleri yapabiliyorsunuz ya da tamamen kapatabiliyorsunuz. Ana ses düzeyi ile birlikte oyun sohbet dengesini de yine yazılım üzerinden ayarlamanız mümkün. Yine güç ve ışıklandırma ayarları ile birlikte mikrofon ayarlarınızı ve senkronize olmasını istediğiniz uygulamalarınızın ayarlarını bu yazılım üzerinden yapabilmektesiniz. Bununla birlikte PlayStation 5 sahipleri için önemli bir konu, PlayStation 5'in sunduğu Tempest 3D Audio Tech teknolojisinden bu kulaklıkla sonuna kadar faydalanabiliyorsunuz.
Yani Sony PlayStation 5 ile bu kulaklığı her anlamda senkronize etmiş durumda. İyi de olmuş gerçekten. Bu kulaklığın asıl olayı zaten 360 derece Spatial Sound teknolojisi. Sony bu teknolojiyi oyuna yönelik olarak yeni geliştirilen bir sanallaştırıcı olarak tanımlamakta ve bu sanallaştırıcının aslında oyunu üretenlerin de zaten amaçladığı şekilde çok kanallı ses sinyallerinden konumsal ses ürettiği belirtilmekte. Yani mesela kulaklık incelemelerinde sürekli gelen bir soru, bu kulaklıkla online rekabetçi oyunlarda işte bu önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan gelenlerin ayak seslerini duyabilmekte miyim olmakta. Sanal 7.1 ses sunan orta segment birçok kulaklıkta iyi kötü böyle bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Ama bu kulaklıkla bu deneyimi doruklarda yaşıyorsunuz diyebilirim. Yani ben açıkçası bir ne oluyor moduna girdim bir an. Gerçekten çevresel sesler FPS oyunlarında falan mükemmel duyulmakta ve çok hoşuma gitti. Her sesi birbirinden ayrı şekilde çok net ve oldukça kaliteli olarak duyabiliyorsunuz. Mesela Doom Eternal oynarken ortalık cehenneme döndüğünde bir yandan müzik, bir yandan silah sesleri, diğer yandan efektler falan derken sesler böyle birbirine girebilmekte ve bazen istenmeyen seste patlamalar veya ses bozulması oluşabilmekte bazı kulaklıklarda. Bu kulaklık ses kalitesi farkını işte böyle oyunlarda daha net şekilde ortaya koymakta. Her ses olması gerektiği şekilde ve dediğimiz gibi ses kalitesi tamamen kendini belli etmekte. Bu veya herhangi bir kulaklığın performansını benim size gösterebilmem zaten imkansız. Bir fikir sahibi olmanız için sadece kendiniz duymanız gerekli. Ama kişisel olarak kendisiyle oyun oynamaktan son derece memnun kaldım diyebilmekteyim. Bununla birlikte yarış oyunlarında ve farklı oyunlarda da kendisini deneyimledim. Yine motor sesleri beklediğim gibi güzeldi. Tabii eski F1 araçlarının motor seslerini duyamamamız kulaklığın kabahati değil. Onlarla daha bir güzel olurdu. Size kendinizi arabanın içinde hissettirebiliyor mu? Evet, orası en önemli kısmı ama dediğimiz gibi FPS oyunlarında ya da sesi net şekilde duymanız gereken, gizli olmanız gereken oyunlarda ses doğruluğu açısından, sesin yönü açısından kendisinden bekleneni tamamen vermekte. Ses seviyesi öyle bir noktadaki, şimdi daha fazla açma imkanınız olsaydı sesler bozulabilir ya da kulağınıza bir zarar gelme ihtimali olabilirdi. Ama oyunlardaki sesin maksimum limitini ben beğendim. Müzikler içinse insan tabii ki biraz daha istiyor. Yani müziklerde biraz daha ses olsaydı gerçekten daha iyi olurdu. Ama tabii ki bu müzik kalitesi de herhangi bir şekilde bozulmadan size sunulmuş. Bu da güzel bir artı.
Kulaklık sonuçta müzik için üretilen bir kulaklık değil, yayın yapmak için üretilen bir kulaklık da değil. 360 derece çevresel ses için üretilen bir kulaklık mı? Evet, görevi bu. Görevi oyunlarda bu çevrede olup biteni size tamamen haber verebilmek. Bunu aktif gürültü engelleyici moduyla ve uzun saatler kullanımda sizi bu sıkıntıya sokmayacak konforla da sunmayı amaçlamış. Bence amacında da gayet başarılı olmuş. Peki eksi yanı yok mu derseniz bence var. Mesela mikrofonu tak çıkar özellikle olsaydı kendisini yolda, seyahatte, sporda falan kullanmak da güzel olurdu. Ofis veya ev dışında kullanımda, yani sosyal hayatta oradaki mikrofon biraz sıkıntılı gözükmekte. Tak çıkar özelliği olsa yanınızda her yere götürün, rahat şekilde kullanın, öyle güzel bir kulaklık. Bu şekilde kullanılır mı? Tabii ki kullanılır ama birçok kişi mikrofonla dışarıda dolaşmak istemiyor. Bunun haricinde bir de Xbox'ta kullanılmaması var. Şimdi ben buna bir eksi diyemiyorum aslında çünkü Sony bu kulaklıkla kendi ürününü desteklemiş. O yüzden buna bir eksi diyemeyiz. PC'ye iyi bir destek sunulması güzel bir artısı sonuçta. Bir de kabloyla kullanımda keşke kulaklıktan bu şekilde de faydalanabiliyor olsaydık, o iyi olurdu. Ben isterdim açıkçası. Ama onu da Sony 10 dakika şarjda 1 saat kullanım diye açıklamakta. Artık buna eksi verilir mi? Bunu da size bırakmaktayım. Kontroller güzel, oyun sohbet dengesini ayarlayabilmemiz güzel, erişimleri kolay. Bu konuda herhangi bir kusur yok ama fiyat maalesef biraz pahalı. Video yapıldığı tarihte ortalama 6000 TL civarı bir fiyatı vardı ama kur ve kampanyaya göre tabii ki fiyat değişecektir. Artık bunun takibini sizler yaparsınız. Üst düzey bir kablosuz oyuncu kulaklığını hem PC hem de PlayStation'dan kullanmak istiyorsanız ve 360 derece çevresel sesler sizin için vazgeçilmezse bu kulaklık aradığınız seçeneklerden biri olmakta. En büyük artısı zaten Sony'nin PlayStation 5'in ses teknolojisi için de destek vermesi. Ama PlayStation desteği benim için önemli değil. Bilgisayarda kullanacağım ve yine kablosuz bir model istiyorum diyorsanız daha ucuz fiyata birçok seçenek de var elbette. İstekleriniz doğrultusunda artık durumu değerlendirmek de size ait. Umarım beğendiğiniz bir video olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.